Ne?
Ağırlık. He.
<laughs> Anne insan ağzında kapar değil mi? Ne oldu?
Boş ver diyorum ya.
Ama öyle de olmaz ki.
Oluyor.
<laughs> Oldu diyorsun.
He.
İyi. 8.30'a geliyor, 8 çeyrek. Ben gidebilir miyim? Var mı hiç dizin mizin artık?
Ivır zıvır şeyler.
Ivır zıvır.
Bir kara tahta var. Bir onu seviyorum. Bir de bir tane daha var. Gül yolu mu? Bilmem ne yolu mu?
Tamam, açma televizyonu, oku. Dua oku.
Gece okuyamıyorum gözümden. Bak berbat gözüm yine iyi değil. Nasıl?
O zaman ben müsaade istiyorum anneciğim.
Tamam.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Müsaade size.
Teşekkür ederim. İyi geceler. Ay şu güzelliğe bak manzaranın. Oo, iyi geceler. Allah'a emanet. Anne niye aşağılara bakıyorsun?
Şebnemlerin kızı var ya.
Geldiler mi?
Kızla nişanlısı geldi.
Ha.
Ön balayı yaşıyorlar.
Mahallenin muhtarı.
Bana ne be?
Şeyi biliyorsun yani.
Kör değil herhalde gözüm.
Bu domatesler niye burada?
Kalın kalın şey katı yumuşasın diye.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle yavrum.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Senin velet hangisi? Şu lacivert bak bindi bindi seninkine bak.
Ha.
Lacivert değil mi?
Ha biniyor biniyor tabii.